Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı, Doktor Mehmet Hilmi Güler, Büyükşehir Belediyesi'nin tahsis ettiği yeni hizmet binasında faaliyetlerini sürdüren, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Ordu Şubesi yönetimini ağırladı.
Estağfurullah.
Söz verdi.
Estağfurullah.
Benim bildiğim e, en azından 12 yıllık süreçte 15 tane vali.
Evet.
İşte en az 3-4 tane belediye başkanı. E, Herkes söz verdi ama birçok tane ben de katıldım o dönemde.
Estağfurullah.
E, Allah razı olsun. Bunun için size çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Biz, e, sözümüz söz.
E, şu anda bir sıkıntımız yok.
Evet. Sağ ol. Eksik olma.
Dediğimiz gibi çok güzel yerimiz. Yere kurdular. E, hı hı.
İşte onun bir şeyine bakalım. Usulüne uygun olsun şeyine. Ki yani şimdi, tamam İlhan'la konuşun.
Gerekirse İlhan Bey'le de biz görüşürüz normalde size. Hı.
O da iyi olur öyle olursa.
Girme yani şehit yakınımızın veya gazimizin ailesinin içine varana kadar bütün e, Türkiye'deki 49 tane bizim şubemiz var Sayın Bakanım.
Anladım. O şey.
İşte çocuklar yani.
Allah Allah siz nasılsınız?
Sağ ol. Allah razı olsun. İyi.
Anlamıyorsun maşallah.
Sayın Bakanım ben de sizi sürekli takip ediyorum. Adım adım derseniz olur yani.
Sağ ol eksik olma. Daha da güzel olacak inşallah. Hep uğraş.
Allah razı olsun.
Amin.
Allah utandırmasın.
Biz de seni öyle seviyoruz.
Allah utandırmasın.
Amin.
Çok daha iyisini hak ediyorsunuz.
Sağ ol.
Çok daha iyisini hak ediyorsunuz.
Müsaadenizle efendim. Buradayız. Müsaadenizle efendim.
Hayırlı olursa bekleriz.
Müsaadenizle. Buyurun efendim. Müsaadenizle efendim.
E, Türkiye Harp Malulü Gazi Şehit Üretimi Derneğimiz e, dernek sorunuyla ilgili Sayın Bakanımızın tek talimatıyla çözüldü. 20 yıllık bir sorunumuzdu. Kanayan bir yaraydı. E, onu çözdü. E, onun dışında zaten sadece o da değil aslında. E, kapısı her zaman açık. E, randevuya bile gerek yok. İstediğimiz zaman e, görüşebiliyoruz. Derdimizi, sıkıntımızı, e, acımızı, tatlımızı, sevincimizi, her şeyimizi paylaşabiliyoruz. E, aile ortamında güzel bir sohbet ettik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.